Fotoğrafımızın belli bir detayını kullanmak istiyorsak Crop Tool aracı ile o detayı kırpabiliyoruz. Sol tarafta araç paneli içinde Crop Tool aracımla fotoğrafıma kırpma işlemi yapacağım. Aracımı seçili hale getirdiğimde fotoğrafın kenarında tutamaçlar görüyorum. Buradan istediğim alanı seçebiliyorum. Aynı zamanda Escape tuşuna basıp tekrar göstereceğim. Fotoğrafımın belli bir alanını üzerine çerçevede açabiliyorum. CS6 ile beraber yeni gelen bir özellikten bahsedeceğim. Yukarıda Options bar'da Delete Cropped Pixels butonu görmekteyim. Ben bunu aktif ettiğimde fotoğrafımın dış alanını direkt silecektir. Ama ben bunu aktifi butonu kaldırdığım zaman fotoğrafımı her zaman koruyacaktır. Üzerine çift tıklıyorum. Fotoğrafta kırpma işlemi yaptım. Tekrar Crop Tool aracıma geliyorum. Fotoğrafın üzerine tıkladığımda fotoğrafımı sakladığını görmekteyim. Ben burayı aktif etseydim fotoğrafımı silecekti. Sadece benim cropladığım alan kalacaktı. Bu CS6 ile beraber yeni gelen bir özellik.